Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle GTA 3 Türkçe dublajın yeni sürümüyle birlikte karşınızdayız. Arkadaşlar diğer sürümünü oynamıştım, onda ses gelmiyordu. Bunda da yine böyle bir sıkıntılar var. Türkçe dublajda ses geliyor ama şu Joey'nin konuştuğu yerlerde sesi gelmiyor ama yani yapacak bir şey yok. Yani kaldığımız yerden seriye devam ediyoruz. Yani bu son Türkçe dublaj videosu olacak zaten. Final yapacağız zaten, bitecek zaten. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Çim biçmek.
Bizi rahat bırakın.
Bir dakika. Kolombiyalı kartel özgürlüğümüzle dalga geçiyor.
Banka bir yerlerde.
Ama nerede olduğunu bilmiyoruz. Ve biz yapmadan önce her şeyi biliyorlar gibi görünüyor. Bir sıçanımız var. Luigi'nin barında çalışan Curly Bob adında bir adam var. Kazandığından daha fazla para harcıyor. Ne pezevenk.
Tamam hocam. Tamam hocam, kaldığımız yerden zaten devam ediyoruz zaten. O Curly Bob'u bulacağız hocam zaten, sıkıntı değil. Bakalım hangi silahlarımız var. Uzi'miz var, tamam.
Hem de yerel seçim hengamesinden yeni bir
Tamam, merak etme hocam, zaten o Curly Bob'u
Özellikleri olan, anlatabildim.
o Curly Bob'un işini de bitireceğiz zaten, sıkıntı değil. Bakalım bize ihanet edenle mi çalışıyor? Bakın bu kesin Catalina ile çalışıyor yani, Catalina ile yani koca ağızlık yapıyor yani işbirliği yapıyor yani. O Curly Bob'un da işini bitireceğiz yani, sıkıntı değil. Evet, Luigi'nin kulübünden çıkacak zaten o. Bakalım. Gidelim bakalım. Onu gizlice takip et. Curly kulüpten çıktım ne diyor, tamam. Bakalım.
Arkadaşlar zaten size şöyle söyleyebilirim. Yani GTA Vice City Türkçe dublaj ve ikisi çıkarsa, yani Ömer abi çıkarttıktan sonra, Ömer Faruk Duman abi çıkarttıktan sonra belki onu da çekebilirim yani, sıkıntı değil. Zaten GTA videolara gelebilir yani, devam da edebilir yani serisi. Yani neyse yani kaldığımız yerden devam ederiz. Bir videosu da gelir yani. Sıkıntı değil. Arkadaşlar zaten ilk gösterim video olarak yapabilirim zaten, yayınlayabilirim yani canlı yayın gibi. Ama hiç sıkıntı değil yani, burada sesim duyulacak. Yani izleyenler oradan izleyebilir yani ilk gösterim olarak yani sizi konuşarak sıkmak da istemiyorum yani. Sizi de konuşarak sıkmak da istemiyorum. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Evet, ihanetçi Catalina'nın peşine gidecek yani kesin yani. Evet, burada ara sahne girecek.
İşte küçük dostumuz Bay Büyük Ağız kendisi geliyor.
Takip edildin mi? Burada olanların bizim küçük sırrımız olduğunu biliyorsun.
Hayır, hayır, takip edilmedim. Eşyalarımı aldın mı?
İşte sopalın, konuş artık.
Tamam, yani Leone'ler iki cephede savaşlarını sürdürüyorlar. Triadlarla bir çim savaşı içindeler ve taraflardan hiçbir pes etme belirtisi göstermiyor. Bu arada Joey Leone, Farellilerle kötü kan döktü. Her gün adamlarını kaybediyorlar ve şehri etkiliyorlar. Salvatore tehlikeli ve paranoyak hale geliyor. Herkesi ve her şeyi saygıyla karşılar.
Senin gibi sadık biri varken onun endişelenecek neyi olabilir ki?
Doğru dedin ama senin işini bitireceğiz Curly Bob. Bize ihanetin ceza sana ihanet. Ama var ya fena benzettik adamı. Evet, Tony'nin görevine gidelim bakalım, Tony Cipriani'nin. Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Salvatore Leone Vito Corleone'den esinlenmiş. Yani üzerinde yani bir takım elbise, önünde bir gül var yani. Yani buradan anlayabilirsiniz yani. Yani tipi Vito Corleone'ye benziyor. Yani Corleone'ye. Ama ikisi de yani sonuçta bir mafya ailesi yani. Tamam. Triadlar ve kederler.
Ah, sensin. Tony burada değil. Ama sana şeker gibi bir aşk.
Tamam. Binin bakalım. Dur, müziği kapatalım.
Tartışılmıyor, gündem yaratmıyor.
Şimdi müziği kapattık. Telif yiyebiliriz. O yüzden sıkıntı. Yani kusura bakmayın yani. Neden kapattım yani. Yani neredeyse paramız artacak yani. Şimdi Triad'larda bir savaşa gireceğiz yani.
Call all units, gang war in progress, Chinatown, advise caution.
Triad. Dur. Allah'ın belaları sizi. Ulan sizin ben var ya, çekilin lan. Şerefsizler var. Vay senin arabana da ben bir şey diyeceğim de. Lan çekil lan çekil gerizekalı. Mal mısın nesin ya? Lan psikopat mısın siz oğlum, gidin başımdan ya. Tamam ya. Allah Allah. Şimdi ne yapacağız? Bunların işini bitireceğiz. Evet. Triad bölgesi geldik.
Got a 1080 in East Chinatown. Respond to a 1011 in Central Chinatown. Suspect is on foot.
Geber lan lanet olsun. Durun lan, hayırdır lan oğlum.
Respond to a 1080 in Central Chinatown. This is 1011 in East Chinatown.
Evet şimdi şuradan bir triad araba. O triad bölgesinden
Respond to a 1073 in Central Chinatown. Respond to a 1065 in North Chinatown.
evet. Bizim balık fabrikasının oraya gideceğiz yani. Triadların uyuşturucu üretim yaptığı yere. Neyse dur bakalım.
Evet. Zaten bitireceğiz bu oyunu. Zaten sıkıntı değil.
We got a 1073 in West
Bas git kardeşim ya. Arkadaşlar size şurayı söyleyeyim. Burayı tahmin edecek misiniz? GTA Liberty City'den, Liberty City Stories'ten bildiğiniz Vincenzo'nun görev verdiği yer. Ama Vincenzo öldü maalesef. Onu tahtalı köye boylattık bu şerefsizi. Geber olan lanet olasılar. Ama işleri de bitti ve bakalım Joey Leon'un görevine gidebilecek miyiz bakalım. Bakalım Joey Leon'un görevine gidebilecek miyiz? Bakalım gidelim görevine, bakalım gidebiliyor muyuz? Evet, triadların neredeyse işi bitiyor yani. Allah'ım ya Rabbim ya, Ramazan nedeniyle kapalıyız. 6 ve 2 arası geldi. Hay senin saatine de başlayacağım şimdi abi ya, yeter ya. Lan ne? Öğlen gelelim Allah'ım ya. Sinir oluyorum şu. Yani yok 6 arası gel, yok 2 arası gel. Zırvalıyor yani bildiğin ya. Oldu canım yani. Oldu, bir de 2'de gelelim Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar, ben de dur şuradan bir görev alalım. Tony'nin, evet, bu Tony'nin son görevi olur. Patlamış balık.
Tamam, bu saçmalığa dayanacak halim kalmadı. Triadları ve Liberty'ye bir kere ve herkes için bitireceğiz. 8 top bir toz arabasına bomba yerleştirdi. Zaman ayarlı bir bomba.
He, 8 bol.
Eğer hata yaparsan...
Tamam, 8 bol. Tam görev ne yapacağız? Yani sıkıntı değil abi yani. Tamam. Evet.
Acaba bu GTA 3'te Tommy'yi niye göremiyoruz yani? Yani bildiğiniz yani Harwood kasabı lakabı aldı. Yani ilginç bir şey oldu yani. Harwood biliyoruz zaten o Tommy'nin orada 11 kişiyi öldürdüğü yer yani.
Manisa'mızı bu malum muhalefetten kurtarıyoruz dedi. Eyvah ya.
Şu müziği kapatın, telif yeriz sonra ya. Tamam neyse kapattık. Evet, Curly Bob adında kişiyi öldürdük yani. Onun işini bitirdik. Bir tek Atlantik limanını alacağız. Ondan sonra Kolombiya kartellerinden oraya alacağız ve Catalina'dan intikamımızı alacağız ve oyun buralarda mı ne bitiyor yani finalde yani. Yani Asuka'nın görevlerinden sonra yani Asuka ölüyor yani. Yani Asuka mı ne şey o inşaatta mı ne ölüyor? Yani Catalina tarafından öldürüyor ve dedim Maria'yı kaçırıyor yani. Evet. Bu bombayı düşürdükten sonra neyse arkadaşlar, ben de burada videoyu sonlandırıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın ve hoşça kalın.